Uzak diyarlarda tek gözlü ve tek ayaklı ama iyi kalpli, cömert ve yetenekli bir kral yaşarmış. Bir gün saray koridorlarında yürürken atalarının portrelerini görmüş ve kendi portresinin de olmasını istemiş. Dünyanın dört bir yanından ressamları çağırmış ama hepsi kralın fiziksel eksiklikleri nedeniyle güzel bir portre yapamayacaklarını söylemiş. Tam umutsuzluk hakimken genç ve cesur bir ressam öne çıkmış ve kralın güzel bir portresini yapabileceğini söylemiş. Kral çok mutlu olmuş. Kral ona tüm imkanları sağlamış ve portresini beklemeye koyulmuş. Genç ressam çok kararlıymış. Vakit kaybetmeden başlamış kralın resmini çizmeye. Birkaç ayda kralın portresini ortaya çıkarmış. Saray ahalisi ve diğer ressamlar ortaya nasıl bir resim çıkacağını merakla bekliyorlarmış. Genç ressam portreyi krala sunduğunda kral da dahil olmak üzere saraydaki ressamlar ve saray halkı hayretler içerisinde kalmış. Resimde kral bir atın üzerinde oturuyor, tek bacağı dürünürken yayı tutuyor ve okunu tek gözünü kapatarak nişan alıyormuş. Resimde kralın fiziksel eksiklikleri hiç belli olmuyormuş. Kral portreyi gördüğü an çok mutlu olmuş. Çünkü genç ressam kralın olumlu yönlerini öne çıkarıp fiziksel eksikliklerini gizlemiş. Kral bu genç ve cesur ressama sarayında kalmasını teklif etmiş ve onu altınla ödüllendirmiş.